Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Olympus Dağı diye bir şey var. Ona girdim. Burada bunlar var. Farklı farklı, her şey farklı böyle. Sanki daha gerçekçi her şey. Aa, Yunus havuzu. Bu kadar güzel. Bakın. Hmm, ne yapacağız peki burada? Tabelada City Temple. Oo, bildiğin köşk arkadaşlar. Ben gidiyorum oraya. Hop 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 hop. E, çıkamıyorum. Hakikaten her şey sanki sahte Minecraft'mış gibi gözüküyor ama hakiki gerçek Minecraft. Buradan çıkamıyorum. Çok güzel. Herhalde bu Roma zamanı falan herhalde arkadaşlar. Anam bu benim olsun ya. Ve artık benim köşküm. İlk önce bir... Anam ne oldu ya az önce? Nasıl çıktı öyle arkadaşlar? Şaka şaka bakın ya. Ben bunu bir yaratıcıya alamıyorum ya. Neredeyim? Dur dur iptal. Heh. Tamam. E, yaratıcıda ha şu var. Yaratıcıda olsun, tamam. Envanterime bakayım. Oo, kapının bir tane kapı değil ama sadece. Burada bir blok var. Zırhlara bakıyorum. Siyah zırh yok. Normalde bende var da bunda yok herhalde. Az zırhımda zaten siyah olan yoktu. Bloklar bu ne? Işık taşı. Pek bir şey değişmemiş. Mama bloğu değişmiş bir. Çok hızlı çıkıyor. Of. Oo, dünya var burada. Buradakiler ne?
O, o, bunlar ters koyulmuş. Oo. Neydi? İsmini değiştirmişler. Poseidon Trent. Zeus Light Boat. Burada ne var? Hades Sword. Aynen bu Ro-, e, Roma zamanı. Poseidon, Zeus ve Hades Roma zamanında Roma, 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 e, Roma zamanındalar. Ama ne olduklarını tam olarak ben bilmiyorum. Yukarı çıkalım. Ya aynı Flash gibi çıkıyoruz ya. Ne kadar güzel bu. Sanki sen yürümüyorsun. Seni böyle hızlı bir tane rampa atıyor gibi. Ben bir an delik var sandım. Burada büyü masası. Bir dakika, bunlar ne? Tamam, kitaplık herhalde bunlar. İşte değil. Başka Allah. Başka sandık mandık yok mu? Neyse biz City'ye gidelim. Ama ilk önce bir sabah yapalım. Saat gündüz on on. Şuradan da alayım. Nasıl çıkacak? Ya şurada yosunlar var. Zaten uçabiliyor. Bak şimdi arkadaşlar nasıl ineceğiz. Şurada başladığımız yer zaten. Şimdi City'ye gideceğiz. City büyük müdür acaba? Ya merak ettim. Pazar çarşılar falan vardır herhalde. Uçarak niye gitmiyoruz ya? Bu ne? Sandık var. Bu elmas. Sandıklar da çok güzel ya. Ve Torloyobo. Üf. Bu evlerden bir şeyler çıkar. Ama en değerleri bunlar. Bu ateş boyutu diyor. Çarp diyor. Bu girdap diyor. Gerek yok bize buna. O balkon bura. Evler birbirine çok güzel. Burası pazar alanı olmalı.
Ya böyle Ro- Roma'da hani öyle şeyler olur ya, arenalar. O nerede acaba? Ama bu, burada bir şey var. Yine elmas. Minecraft'ta elmas bulmak çok zordur ya. Burada her baktığın sandıktan elmas çıkıyor. <laughs> Aa, köylüler de var. Köylülerin kıyafeti yok. Hiçbir şey değişmemiş. Kapıyı niye üstüme kapatıyorsunuz ya? Evler birbirine bağlı olduğu için. Buraya girilmiyor mu ya? Buraya yatak herhalde. Yatak yapmak istemişler. Diğer evlere bakalım. Kapıyı da açık bırakayım ya. Yerimi kırdım. Yok. Sandık istiyorum. Bu sünger. Bu ne? Aa, fırın değişmiş. Fırın herhalde o. Evet. Bizim elmasımız var benim elmas. Aa, baskılı. Şuraya girdik. Evet. Elmasları buradan mı aldık? Yo, bura değil. Bura mıydı? Ha, buraydı. E, büyük yapılara gideceğim. Evlerde sandık yok arkadaşlar. İşte şu zenginin evine benziyor şuradaki. Çok güzel ya. Beş elmas buldum. Ben giderim beş elmastan yaparım bundan. Sadece bir de isim etiketi gerekiyor. Sonra bitiyor ya. Ulan her tarafta baskı var. Baskıyla açılıyor kapılar. Anam başım döndü. Burada bir şey yok. Aa, mum. Vallahi mum. Mum ne acaba? Acaba bu dünyada olmayan bir şey yapılan köylüleri şaşırır mı?
Bu, burası ahtapot havuzudur. Burada bir şey var mıdır? Bu ne? Bu bu. Anam uçuşu kapat. Tabii Allah duvara çarptı. Aha yine o şeylerden. Burada kesinlikle bir şeyler vardır sanırım. Ne var elmas? Ya şeylerin Romalılar ne kadar zenginmiş ya. Aa dutlu. Ya ben dutunu istiyordum. Bir de tarlalarına bak. Burada daha gerçekçi böyle. Gerçekçi craft. Aha mağara. Oley mağaraya gireceğiz. Bak burada da plaka var. Var mı? Yok. Üf. Buraya ışık koymak gerek ama. Görünmüyor hiçbir yer. Aa mum buymuş meşaleleri. Aa meşale. Mum buymuş ya. Sizin mum dediğiniz. Bura ne? Depo herhalde burası. Aha sandık valla. Üf. Şu sıralar zarar verme iksiri. Kuvvet iksiri. Ateşe dayanıklılık iksiri. İyileşme iksiri. Tamam. Burada bir kapı vardı sanki. Yok. Burada daha bir şey yok. Gördüm eminim ama ya. Hemen şuradan diye çıkalım. Mağara bulduk. İçinden bir tane, iki üç tane aslında iksir çıktı ya. Ahtapot çok var burada ya. Buraya, buraya girmedik. Burada kesinlikle bir şey var. Elmas. Yok, büyülü kitap. Ne gereği varsa alıyorum yine. Koşamadım. Yine büyülü kitap. Aha orada da. O sandıkta da büyülü kitap var. Belki bir gün büyülü kitap yapar. Oo, ya kapıyı kıracaktım ya.
Aa, burası bak. Bu zildir. Yo. Hani böyle Minecraft'ta köylerde bu zil çalınca köylüler hep evlerine gider ya, o sandım, yok o değil. Ve Roma zamanı bayağı güzelmiş ya. Ama köylüleri sadece bir kere gördük. Başka köylü iki tane gördük. Başka da görmedik yani aslında. Daha fazla koysaydık iyi, koy, koysaydı iyiydi. Ben yapmadım burayı. Ya ben atlıyorum ya. Uçma. Oo, burada köylüler dans ediyor. Hadi biz de dans edelim. Uuu. Bana birine vurdum. Takasta ne istiyorlar acaba? Her şeyi zümrüt al. Her şeyi zümrüt istiyorlar ya. Ama biri camdan çıktı vallahi. Ne kadar mantıklı. Bak burada da var. Dış çıktası, dış çıktası. Hele bugün Roma'da parti var. Ev, elde öyle böyle. Roma bu kadar herhalde ya. Her yerde aynı evler, taşlar falan var. Ha ben şu üçünü çekseydim. Videoyu bitirmeden önce güneşe bir meydan okuyorum. E vuramıyorum ki ben bundan hiçbir yere. Kırıldı. Allah Allah, atamıyorum güneşe. Ne, neyse arkadaşlar, lütfen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.